Yeni bir bölgeden tekrar merhaba. Dikili Bademli plajındayız. Burada şezlonglar, şemsiyeler tabii ki ücretli. Onun dışında duş ücretsiz. Deniz çok güzel. Ne çok soğuk diyebilirim, ne çok sıcak diyebilirim. Tam serinletecek ideal bir ısısı var. Çok hafif dalgalıydı bugün ama çok fazla değil. Dalgayı geçtikten sonra zaten ileride pırıl pırıl bir denize kavuşuyorsunuz. Burada kamp yapmak, çadır kurmak, karavan çekmek, mangal yapmak hepsi serbest. Hiçbir şey ücretli değil. Araçlar bir sıra öne çekiyor. Karavanlar bir sıra daha arkaya çekiyor. Gördüğünüz uzaktaki karavan benim. Onun arkasında hemen tuvalet mevcut. Bizim çok hoşumuza gitti. 3 gün kaldık bu bölgede. Gelmek isteyenlere tavsiye ederim. Gayet güzel bir bölge. Buradan bugün çıkış yapıp farklı bir bölgeye geçeceğiz. Oradan da tekrar sizle paylaşacağım inşallah. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.